Bismillahirrahmanirrahim. Başlayalım. Zincir yapalım. İlk önce üç tane, bir, iki ve üç tane zincir yaptım. İlmeği uzatıp alttaki zincire üç veya dört sefer sarabilirsiniz. Fıstık yapıp kapatalım. Bir zincir yapıyorum. Tekrar bu noktaya tekrar fıstık yapıp kapatalım. iki oldu. Bir zincir. Aynı işlemlere devam edelim. Kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Bu noktaya fıstık yapıp kapatalım. dört oldu. Evet, aynı işlemlere devam edelim. Sayısını sayalım. Evet, bu şekilde fıstıklar yapmaya devam ettik. Hemen sayalım. iki, dört, altı ve sekiz tane oldu. Şöyle tığımla da sayayım. iki, dört, altı ve sekiz tane toplamda. sekiz tane yaptık. Şimdi dokuzuncuyu yapalım. Kapatmayalım. Bir zincir yapıyoruz. Bunu kapatmıyorum. Bir tane nokta atlayıp hemen yan tarafa yapıyorum. Bu şekilde. Tığımda iki tane, ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Tekrar bu noktaya yapıyorum. İlmek aldım. Hemen yan tarafa. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Evet, kutu tekniğiyle, tekniğiyle sıra sonuna geliyoruz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Buraya bir tane, hemen bu noktaya. Bu şekilde ikisini kapatalım. Evet, böyle sıra sonuna gelelim. Az kaldı. Birlikte de yapalım.
Evet, yine ikisini kapatıyorum. Sıra sonum bu şekilde bu noktaya yaptık. Bir zincir yapıyorum. Döneceğiz şimdi. iki, dört, altı ve yedi tane yan yana fıstığımız olmalı. Bir zincirle dönüyoruz. Dönüşler bu şekilde olacak, unutmayalım. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane yapıyorum. Hemen yandaki noktaya. Bu şekilde ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Devam ediyoruz. İkili kapatmaya buraya bir tane, yan tarafa yine ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet, bu şekilde ikili kapatarak sıranın sonu burası. İkili kapatarak buraya kadar geliyoruz. Dönüşleri aynı gösterdiğim gibi yapıyoruz ve bu şekilde git gel yaparak örmeye devam edeceğiz. Şimdi bir ikinci sıradayız. Evet, bu şekilde örmeye devam edelim. Evet, bu şekilde örmeye devam ettim. Hemen sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi sıra ördük. Git gel yaparak aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi sıra ördük. Şimdi kenarlarını yapacağız. Ben ipimi kopartmadan tek renkli yapacağım. Şimdi en son burada yine ikili kapattık. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen yandaki noktayı yapıyorum. Böyle ikisini bir kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Devam edelim. Buraya bir tane, hemen yandaki noktaya ikisini kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak devam ediyoruz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikili kapatıyorum.
Evet, köşeye kadar ikili kapatarak gelelim, bir zincir yapalım. Evet, şöyle de sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane ikili kapattık ve buradaki köşeye kadar gelmiş olduk. Şimdi burada bir zincir yaptık. İlmeği uzatıp iki tane üst üste örümcek yapacağız. Küçük boy yapacağız. Çok küçük de olmasın. Şöyle göstereyim. Tekrar ilmeği uzatıp bu şekilde örümcek yapıyoruz. İlmek aldım ve aynı köşeye tekrar fıstık yapıyoruz. Bu şekilde fıstığı kapatıyoruz. Köşeye yaptık. Bir zincir yapıyoruz. Devam edelim. Burada bir tane yapıyoruz. Kapatmadan yan tarafa yapıyoruz. Bu şekilde yine ikili kapatıyoruz. Bir zincir yapıyoruz. Evet, diğer köşeleri de aynı şekilde bu işlemi yapacağız. İkili kapatarak köşeye kadar geleceğiz. Buraya kadar geleceğiz. Yine buradaki yapmış olduğumuz işlemin aynısını yapacağız. Evet, diğer köşelerde de aynı işlemi yapıyoruz. Sıranın sonu burası. Buraya kadar gelelim. Buraya kadar gelelim. Aynı gösterdiğim gibi yapalım. Diğer köşeyi de, diğer köşeleri de aynı şekilde yapalım. Tamamlayalım. Evet, sıranın sonuna geldim. Komple etrafını tam tur dolandım. Geldim. Burası başlangıç yerimiz. Köşeleri aynı gösterdiğim gibi yapmayı unutmayalım. bir, iki, üç tane köşe yaptık ve son köşeyi de birlikte yapacağız. Yani sıra sonunu. Burası bizim başlangıç fıstığımız. Sıra sonuna kadar yine bu şekilde ikili kapatarak geldim. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ilmeği uzattım. Yine üst üste iki tane örümcek. Bu şekilde. Ne büyük ne de küçük. Bu sefer ilmek almadan direkt buraya bu şekilde sabitliyorum. Evet, böylelikle etrafını tam tur dolanmış olduk. Sıra sonuna geldik. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Şimdi yine buradan başlıyorum. Bir tane yapıp kapatıyorum. Bir zincir yaptım. Buraya bir tane yapıyorum. Yan tarafa yapıyorum. Yine ikili kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak şöyle göstereyim. Buraya kadar geliyoruz. İkili kapatarak bu noktaya kadar gelelim. Hep yedi tane yan yana fıstığımız olacak. Her kenarda bu şekilde devam edelim. Buraya kadar ikili kapatarak gelelim.
Evet, ikili kapatarak devam ettim. Şuradan burası başlangıç yerimiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane yan yana fıstığımız var. Şimdi bir zincir yaptım. Buraya kadar ikili kapattık. Buradaki örümcekten yapacağız. Burada bir tane çiftli olarak vardı. Şimdi iki tane olacak. Her sırada bu şekilde bir tane artmış olacak. Zincir falan çekmeden tekrar bu şekilde örümcek yapıyorum. Ve buradaki iki örümceğin ortasındaki noktaya böyle sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum açılmasın diye. Tekrar ilmeği uzatıp küçük boy, çok küçük değil, örümcek yapıyorum üst üste iki tane. Bu sefer ilmek aldım, sıra sonuna geldiğim için buraya, bu noktaya fıstık yapıyorum. Fıstığı kapatıyorum, bir zincir. Evet, yapmış olduğumuz nokta burası. Diğer köşelere de aynı işlemi uyguluyoruz. Buraya bir tane, hemen yan tarafa ikisini kapatıyorum. Bir zincir yapıyorum. Evet, ikili kapatarak tekrar buraya kadar geliyoruz. Ve buradaki yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını yapıyoruz. Diğer köşeleri de yapalım ve sıranın sonuna gelelim. Yani sıranın sonu, bir dakika. Sıranın sonuna geleceğiz. Evet. Şimdi diğer köşeleri de yapalım. Burayı da yapalım ve sıranın sonuna gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. bir, iki, üç noktayı ikili örümcekler yaptık köşeyi. Şimdi ise sıra sonunu birlikte yapacağız. Şurası da başlangıç fıstığımız. Burası başlangıç fıstığımız. Hemen sıra sonunu birlikte yapalım. Bir zincir yaptım. Tekrar ilmeği uzatıp iki tane küçük boy örümcek yapıyoruz. Ve hemen buradaki bu noktaya iki örümceğin ortasına sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ilmeği uzattım. Bir çiftli örümcek daha yapıyoruz. Sıranın sonuna geldiğim için ilmek almadan direkt bu noktaya bu şekilde sabitliyorum. Sıra sonları bu şekilde olacak. Bunu da unutmayalım. Evet, bu sıramızı bu şekilde tamamladık. bir, iki, üç, dört köşemizde aynı şekilde oldu. Şimdi bir üst sıraya geçiyoruz. Yine aslında aynı işlemleri uyguluyoruz. Fakat ben yine de göstereceğim.
Buraya bir tane yapıp kapatıyoruz. Bir üst sıraya geçtik. Tekrar yapıyorum. Kapatmadan hemen bu noktaya yapıyorum. Ve ikisini kapatıyorum. Evet, ikili kapatarak buradaki bu noktaya kadar gelelim. Evet, ikili kapatarak bu noktaya kadar geldim. Yine yedi tane yan yana fıstığımız var. Burası başlangıç fıstığımız. iki, dört, altı ve yedi tane. Şimdi yine iki tane küçük boy ikili örümcek yapıyoruz. iki tane bu şekilde yaptım. İlmek almadan direkt buradaki iki örümceğin ortasına sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum açılmasın diye. Tekrar ilmeği uzattım. İki tane üst üste örümcek yapıyoruz. Bu şekilde tekrar iki tane sıradaki iki örümceğin ortasına sabitliyorum. Şöyle göstereyim. Ve tekrar bir zincir yapıyoruz açılma yapmasın. Bu sefer ilmek alıyoruz. Sıra sonuna geldiğimiz için, yani bu noktaya geldiğimiz için fıstık yapıyoruz. Kapatıyoruz. Bir zincir, tekrar devam ediyoruz. Buraya bir tane. Evet, bu şekilde ikili kapatarak buraya kadar geliyoruz ve yine bu yapmış olduğumuz işlemlerin aynısını yapıyoruz. Burada bir sırada bir, iki, üç tane oldu. Altta iki taneydi, burada bir tane. Evet, bu şekilde örelim. Diğer köşeleri de aynı şekilde yapalım. Sıranın sonuna gelelim. Birlikte sıranın sonunu yapalım. Evet, sıranın sonuna gelmek üzereyiz. Birlikte yapacağız. bir, iki, üç noktaya yine aynı şekilde çiftli olarak örümcek yaptık ve üç tane sayısı üç tane olmalı. Şurası da başlangıç fıstığımız. Şurası başlangıç fıstığımız. Şimdi buraya kadar yine ikili kapatarak geldim. Yine iki tane küçük örümcek yapıyoruz. Üst üste ve hemen buradaki sıradaki iki örümceğin ortasına direkt sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. Tekrar ilmeği uzattım. Küçük boy örümcek, çok küçük de olmasın. İki tane yaptık üst üste ve buraya böyle sabitliyorum. Bir zincir, tekrar iki tane Üst üste örümcek yapıyoruz. Sıranın sonuna geldiğim için buraya hiç bir işlem yapmadan direkt böyle sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum ve bu şekilde sıra sonuma da geldim ve bir üst sıraya da çıkabiliriz. Bu şekilde istediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar modeli öreceğiz. Hemen başlangıcı da yapalım ve böyle devam edelim. Buraya bir tane yapıp kapatıyorum. Buraya bir tane, hemen yan tarafa. Evet, bu sefer dört tane yan yana örümceğin olması gerekiyor. Şimdi üç taneydi. Bu sırada dört tane olması gerekiyor. Aynı gösterdiğim mantıkla örmeye devam edelim modelimizi. İstediğimiz büyüklüğe gelesiye kadar örelim. Evet, ben bu şekilde örmeye devam ettim. Şöyle sayalım birlikte. Şuradan sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on sıra ördüm ve kenar oyasında onuncu sıramda yapmaya başladım. Bu şekilde bir kenar oyası yaptım. Evet, şimdi birlikte de yapacağız. Çok küçük bir detay var. Aynı işlem aslında, sadece örümceklerin ortasına bu şekilde böyle fıstıklar yapıyoruz. Şöyle de göstereyim yakından. Çok güzel bir model, en kullanışlı ve en kolay bir model. Şöyle arkasını da çevireyim. İstediğiniz büyüklüğe göre de örebilirsiniz. Yumuşacık oldu. Bu şekilde birlikte yapacağız. Son sıramı bu şekilde yine buraya yine normal ikili kapatıyorum. Fakat buradaki ikili örümceklerin ortalarına fıstıklar yapıp kapatıyorum. Bu şekilde kenar oyasını tamamlamak istedim ben. Bir zincir yapıyorum, ilmeği uzattım. Yine normal boy, küçük boy örümcek. Bir zincir yapıyorum. Bu noktaya fıstık yapıp kapatalım. üç sefer sardım, kapatıyorum. üç zincir yapıyorum ve buradaki noktaya sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum, ilmeği uzattım. Tekrar örümcek yapıyoruz. İlmek almadan direkt bu noktaya yine aynı işlemler aslında, sadece küçük bir detay olarak buradaki fıstığı yapıyoruz. Normal aynı işlemler. Buradaki ikili kapatmalar yine aynı şekilde, sadece burası var. Detay olarak bir zincir yaptım, ilmeği uzattım. Örümcek yaptım. Bir zincir yapıyorum. Buraya, bu noktaya fıstık yapıp kapatıyorum.
üç zincir yapıyorum. Hemen aşağıya sabitliyorum. Bir zincir, tekrar ilmeği uzatıp örümceği yapıyorum ve ilmek falan almadan hemen sıradaki örümceğin ortasına sabitliyorum. Ve bir zincir yapıyorum. Aynı işlemlere devam ediyoruz. Evet, normal buradaki yerleri ikili kapatıyoruz. Sadece bu ikili, ikili örümceklerin ortaları, ortalarına fıstıklar yapıp kapatarak kenar oyasını oluşturuyoruz. Bu şekilde sıramızın sonuna gelelim. Yine buraya başlangıç fıstığının üzerine sabitleyerek, buraya direkt sabitleyerek ipimizi kopartacağız. Sıranın sonuna gelelim. Evet, bu şekilde sıramın sonuna geldim. Kenar oyasını da aynı gösterdiğim gibi yaptım. Allah'ın izniyle anlatmaya çalıştım. Böyle harika kullanışlı güzel bir model, yumuşacık bir model oldu. Gündelik kullanıma uygun bir model. Hediye olarak da çok güzel olur. Bu şekilde. Şöyle arkasını da çevireyim. Arkası da gayet güzel duruyor bu şekilde. Düzgün duran güzel bir model. Bu şekilde. Evet, ön yüzü ise böyle. Bu boyutta ideal oldu. Kanalıma abone olup videolarımı beğen simgesine basarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Tekrar görüşmek üzere inşallah. Hoşça kalın.